İlk uygarlıklardan bu yana en parlak düşünürler korkulmuş, reddedilmiş ve çoğu zaman yok edilmişlerdir. Peki, zekayı bu kadar tehlikeli kılan nedir? Toplum, bariz olanın ötesini görebilenler karşısında neden bu kadar rahatsız olur? Tarih, cesaretlerinin bedelini ağır ödeyen dahilerin örnekleriyle doludur. Sokrates, Atina'nın yanıtlamak istemediği sorular sorduğu için ölüme mahkum edildi. Giordano Bruno, evrenin sonsuz olduğunu öne sürdüğü için diri diri yakıldı. Schopenhauer ise idam edilmese de yaşadığı dönemde fikirleriyle alay edilen, entelektüel olarak dışlanan biriydi. Ta ki zaman onun haklı olduğunu kanıtlayana kadar. Gerçek basit ve acımasızdır. Bir kişi dünyayı ne kadar olduğu gibi görürse, toplum da onu susturmaya o kadar çalışır. Zeka yalnızca aydınlatmaz, aynı zamanda insanı yalnızlaştırır. Fazla düşünenler çoğunun cesaret edemediğini yaparlar. Sorgularlar, yanılsamaları yıkarlar, yerleşik düzeni sarsarlar. Bu yüzden de genellikle reddedilirler. Peki neden? Hayranlık duyulması gerekenler neden sıklıkla düşmanca karşılanır? Zekada insanları bu kadar korkutan şey nedir? Arthur Schopenhauer, tarihin en karamsar ve gerçekçi filozoflarından biri olarak üstün zekanın bir yük olduğuna inanıyordu. Ona göre en bilge insanlar yalnızlığa ve topluma uyumsuz bir hayata mahkumdu. Zeka bir lütuf değil, bireyi kalabalıktan ayıran bir lanet olarak görülmeliydi. Schopenhauer'a göre zihin ne kadar keskinse bireyle toplum arasındaki mesafe de o kadar büyürdü. Sıradan insan günlük rutinle, basit eğlencelerle ve kültürün ona sunduğu hazır doğrularla yetinir. Oysa zeki insan bu perdenin ötesini görür ve gördüğü şey her zaman güzel değildir. Schopenhauer şöyle der: yüksek zeka insanı dünyada yalnızlaştırır. Bu yalnızlık bir seçim değil, doğal bir sonuçtur. Dahi yabancı bir toprakta yolculuk eden bir gezgine benzer. Kimse onun dilini anlamaz, kimse onun kaygılarını paylaşmaz ve ona apaçık gelen şey diğerlerine delilik gibi görünür. Bu da onu fiziksel olmasa bile entelektüel ve duygusal bir yalnızlığa sürükler. Büyük zihinler her zaman bu ikilemle karşı karşıya kalmıştır. Kendi çağlarının inançlarına meydan okuyan bilim insanlarından kutsal değerleri sorgulayan filozoflara kadar hepsi bu yalnızlığın ağırlığını hissetmiştir. Toplum yalnızca üstün zekayı reddetmekle kalmaz. Onu alaya alır, dışlar ve mümkün olduğunda yok eder. Peki bu neden olur? Cevap, kolektif uyum ve çoğunluğun değişime karşı direncinde yatıyor olabilir.
Schopenhauer biliyordu ki gerçek ne kadar açık olursa olsun yanılsamalara tutunanlar için katlanılmaz olabilir. Ve en zeki olanların kaderi başkalarının görmek istemediği şeyi görmektir. Toplum zeki insanlar için değil, uyum sağlayanlar için inşa edilmiştir. İnsanlar daha çocukluklarından itibaren kurallara uymak, kendilerine söyleneni sorgulamadan kabul etmek ve gerçekliği olduğu gibi kabullenmek üzere eğitilirler. Fazla düşünmek tehlikelidir. Fazla sorgulamak risktir. Çünkü normları sorgulayan kişi grubun istikrarını tehdit eder. Nietzsche bu gerçeği açıkça dile getirmiştir. Çoğunluk, rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek yerine sürüyü takip etmeyi tercih eder. Ve Schopenhauer da buna katılırdı. Ona göre bir insan ne kadar zeki olursa toplumun irrasyonelliğini o kadar fark eder. Çoğu kuralın, geleneğin ve değerin akla değil, yalnızca kullanışlılığa dayandığını görür. Ve biri bu çelişkileri dile getirdiğinde hızla bir sorun haline gelir. Tarih, sadece yaygın inanışları sorguladıkları için dışlanan, alaya alınan veya zulme uğrayan düşünürlerle doludur. Galileo, evren hakkındaki keşiflerini inkar etmeye zorlandı. Voltaire, toplumun ikiyüzlülüğünü eleştirdiği için, için hapse atıldı ve sürgüne gönderildi. Schopenhauer bile yaşadığı dönemde akademi tarafından ciddiye hızım şeyi alınmamış, önemsiz görülmüştü. Sorun şudur: toplum değişim istemez, istikrar ister. Oysa zeka doğası gereği dengeleri bozar. Çoğunluk kolay cevaplarla tatmin olurken en zeki olanlar zor sorular sorar ve fazla sorgulayanlar kaçınılmaz olarak kolektif uyuma bir tehdit haline gelir. Toplum yalnızca zeki insanlardan korkmaz, onların ortaya çıkardığı gerçeklerden de korkar. Çoğunluk için hakikat rahatsız edicidir. Konforlu inançlara meydan okur ve özenle inşa edilmiş yanılsamaları yıkar. Schopenhauer, insanlığı gerçeği görmekten alıkonulmuş, kendi arzularının ve illüzyonlarının kölesi olarak görüyordu. Ona göre insanların çoğu çevrelerindeki dünyayı sorgulamadan yaşar ve doğrudan algıladıkları şeyleri nihai gerçeklik olarak kabul ederler. Schopenhauer, insan zekasının gerçeği kendi başına aramadığını, bunun yerine güvenlik ve haz peşinde koştuğunu savunuyordu. Bu yüzden bu dengeyi bozan her düşünce ya reddedilir ya da şiddetle karşı çıkılır. Schopenhauer, gerçekliği olduğu gibi deneyimlemediğimizi, aksine onu duyularımız ve zihnimiz tarafından filtrelenmiş bir temsilden ibaret algıladığımızı açıklıyordu. Algıladığımız dünya, bilişsel kapasitemiz ve günlük pratik çıkarlarımız tarafından şekillendirilen öznel bir yapıdır. Bu yüzden gerçek yalnızca reddedilmekle kalmaz, çoğu zaman insanlar tarafından fark bile edilmez. Sıradan insan, tanıdık olana sıkı sıkıya tutunur ve dünya görüşünü tehdit eden her düşünceyi tehlikeli olarak görür.
Modern psikolojide bu eğilimi doğrular. Dunning-Kruger etkisi, en az bilgiye sahip olanların kendilerine en fazla güven duyduğunu, gerçek bilgiye sahip olanların ise sürekli bir şüphe içinde olduğunu gösterir. Bunun sebebi cehaletin kesinlik illüzyonu yaratması, oysa gerçek bilginin insanı kendi anlayışının ne kadar sınırlı olduğunu fark etmeye zorlamasıdır. Bu fikir aslında çok daha eskidir. Platon, ünlü mağara alegorisi ile bunu açıklamıştı. Filozofun düşünce deneyinde mahkumlar bir mağarada zincire vurulmuş şekilde yaşar, sadece duvarda beliren gölgeleri görür ve bunun tek gerçeklik olduğuna inanırlar. Ancak içlerinden biri serbest kalıp dış dünyayı gördüğünde ne kadar büyük bir yanılgı içinde olduklarını anlar. Fakat mağaraya geri dönüp gerçeği diğerlerine anlatmaya çalıştığında deli olarak görülür ve reddedilir. Çünkü o, illüzyonun konforunu tehdit eden bir unsurdur. Schopenhauer bu durumun kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu. Ona göre yüksek zeka yalnızca bireyi toplumdan ayırmakla kalmaz, aynı zamanda onu kaçınılmaz bir yanlış anlaşılmaya mahkum eder. Görünenin ötesini görenler ve dünyanın yüzeysel yanılgılarını sorgulayanlar rahatsız edici veya hatta tehlikeli olarak görülür ve bu yüzden çoğu zaman yalnız kalırlar. Schopenhauer, zekanın bir lütuf olmaktan çok, bireyi sıradan dünyadan uzaklaştıran bir yük olduğuna inanıyordu. O, yalnızlığı bir ceza olarak değil, derin düşünenler için kaçınılmaz bir kader olarak görüyordu. Bir insan toplumun akıl dışılığını ne kadar iyi anlarsa, ona bağlanması o kadar zorlaşır. Şöyle yazmıştı: "Yalnızlık, tüm olağanüstü ruhların payına düşen yazgıdır." Bu söz, dehanın yalnızlığı seçtiği anlamına gelmez. Aksine, onun doğal olarak yalnızlığa sürüklendiğini ifade eder. Üstün zeka, gözlem ve derin düşünmeyi beraberinde getirir ve bir insan, insan davranışlarını ne kadar çok gözlemlerse o kadar şüpheci hale gelir. Çoğunluk için normal görünen şeyler, boş gelenekler, irrasyonel inançlar, yüzeysel kaygılar, entelektüel açıdan keskin biri için saçma görünür. Carl Jung bu fikri bireyleşme süreci ile destekler. Ona göre bireyin gerçekten kendisi olmasını sağlayan bu süreç, kaçınılmaz olarak bir yalnızlık hissi doğurur. Çünkü kişi hem kendisini hem de dünyayı daha derinlemesine atma anladıkça toplumun yüzeysel ve genelgeçer bakış açısından uzaklaşır. Bir insan ne kadar çok kendini tanır ve gerçeğin peşine düşerse, illüzyonlara ve yerleşik kalıplara hapsolmuş insanlarla samimi bir şekilde iletişim kurması o kadar zorlaşır.
Bu mesafe yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda entelektüel ve duygusaldır. Bu tür bir izolasyon genellikle şüpheciliğe yol açar. Dünyanın akıl dışılığını net bir şekilde gören biri için uzaklaşma isteği güçlenir. Schopenhauer bunu bir tür korunma biçimi olarak görüyordu. Birey, toplumun deliliklerine ne kadar az dahil olursa, hayal kırıklıklarıyla o kadar az karşılaşır. Gerçeği görebilen insanlar zor bir seçimle karşı karşıya kalır. Ya topluma uyum sağlamaya çalışıp sürekli hayal kırıklığı içinde yaşarlar ya da zihinsel netliğin bedeli olarak yalnızlığı kabul ederler. Toplum, zeki insanlardan fiziksel olarak tehlikeli oldukları için değil, fikirlerinin yerleşik yapıları sarsma gücüne sahip olduğu için korkar. Asıl tehdit kaba kuvvette değil, sorgulama, çelişkileri açığa çıkarma ve yeni düşünce biçimleri önerme yeteneğindedir. Schopenhauer, gücün kitlelerin cehaleti üzerine inşa edildiğini düşünüyordu. Çoğu insan takip ettiği kuralları sorgulamaz, sadece onları kabul eder. Hükümetler, dinler, politik sistemler ve büyük şirketler etkilerini sürdürebilmek için bu edilgenliğe muhtaçtır. Sorun, bir düşünürün bu düzeni sorgulamaya cesaret etmesi ve toplumun yüzleşmek istemediği sorular sormasıyla başlar. Machiavelli, Prens adlı eserinde bilge bir yöneticinin halkın sorgulayıcı olmasını engellemesi gerektiği konusunda uyarıda bulunur. Ona göre toplumsal düzen gerçeğin peşine düşmekle değil, halkın algısını yönetmekle korunur. Düşünürler ve entelektüeller bu düzeni sorguladıklarında iktidarın işleyişi için gerekli olan kör itaati baltaladıkları için tehdit olarak görülürler. Tarih bu tür örneklerle doludur. Galileo, evrenin dünya merkezli olmadığı fikrini savunduğu için susturuldu. Çünkü bu keşfi yalnızca Orta Çağ'ın kozmolojisini değil, aynı zamanda kilisenin otoritesini de tehdit ediyordu. Kopernik, heliosentrik teorisini cezalandırılmaktan kaçınmak için geciktirdi. Voltaire, siyasi ve dini ikiyüzlülüğe karşı sert eleştirileri nedeniyle hapse atıldı ve sürgüne gönderildi. Modern çağda bile entelektüellere ve bilim insanlarına karşı direnç devam ediyor. Rahatsız edici gerçekleri dile getirenler, yanlış oldukları için değil, fikirleri güçlü çıkarları tehdit ettiği için genellikle itibarsızlaştırılır, alay konusu edilir veya doğrudan hedef alınır. Zeki insanlara duyulan korku, onların entelektüel üstünlüğünden değil, fikirlerinin statükoyu koruyanlar üzerindeki yıkıcı etkisinden kaynaklanır. Cehalet birçok kişi için konforlu olabilir. Ancak gücü elinde tutanlar için bir zorunluluktur. Eğer zeka bireyi toplumdan ayıran bir yükse, kişi bu durumu hayal kırıklığına, ya da insan nefretine teslim olmadan nasıl yönetebilir? Hayatı özünde trajik gören Schopenhauer, rahatlatıcı yanılsamalar sunmaz. Ancak dünya tarafından reddedilenler için bazı yollar gösterir.
Ona göre gerçekleri yüzeyin ötesinde görebilenler için yalnızlık kaçınılmazdır. Ancak bu bir umutsuzluk sebebi olmamalıdır. Akıl dışı bir topluma uyum sağlamak için çabalamak yerine bilge kişi ruhunu zenginleştiren faaliyetlerde sığınak bulmalıdır. Schopenhauer için felsefe, sanat ve derin düşünce varoluştan değer çıkarmanın tek yollarıydı. Yaşam Bilgeliği üzerine Aforizmalar adlı eserinde çoğunluk tarafından kabul edilme ya da tanınma arayışının beyhuda olduğunu vurgular. Ona göre gerçek tatmin, entelektüel derinleşmede ve anlayışın getirdiği yalnız başına yaşanan hazda bulunur. En büyük trajedi yalnız olmak değil, kalabalığın sıradanlığı içinde kaybolmaktı. Üstün zekaya sahip olanlar tam anlamıyla anlaşılmayacaklarını kabul etmelidir. Yalnızlık, berrak bir zihnin bedelidir. Ancak bu bir tür teslimiyet değil, bir fırsata dönüştürülmelidir. Kişi bu yalnızlığı kişisel gelişim için kullanmalı ve çoğunluğu köleleştiren yanılsamalardan arınmış, özgün bir yaşam inşa etmelidir. Schopenhauer'a göre bilgelik, hayatın doğasını yanılsız kabul etmekte yatar. Gerçeği olduğu gibi görmek ve onu hayali teselliler olmadan göğüsleyebilmek, gerçek zekanın göstergesidir. Bu yüzden dünyayı derinlemesine kavrayan biri mutluluğu, başkalarının onayında değil, özgürce düşünme yetisinde bulacaktır.